Evet.
Çok iyi hacı, bildiğin gibi değil ya.
Onur hocam, Serhat hocam.
Yok şimdi bir şey.
Bugün İznik Gölü'ne levkit avına gidiyoruz.
Değil orada sonlarını aldı.
Kalabalık bir ekip, yemeli içmeli tuttuğumuzu pişireceğiz, yiyeceğiz.
Ne diyor Dayko?
Bakalım 4 Temmuz Pazar 2021. Hava yağışlı biraz ama inşallah da yağmaz.
Ne diyor Dayko?
İnşallah güzel avlar yaparız.
Diyor sadece diyor.
Siz de izlerseniz az sonra videoya başlayacağız.
Sero. Koysa birisi vurur diyor.
Adamlar gelmiş. Evet, geçen İznik maceramızın mükemmel aşçısı, harika balıkların mucidi, komutanımız.
Ama bu yemi değiştirmişler biraz.
Karavana sen.
Karavana sen. <laughs> Şanssızlığını, talihsizliğini kıracak. İnşallah bu avda harika yaratacak, inanıyoruz.
İnşallah merhaba abi. Fatih Bey inşallah, yoksa bütün yemek pişirme işi bana
Geçen yılın katili. Ama asist değiştirmişler.
<laughs> Hadi bakalım.
kalıyor.
Ne oluyor ya? Düğün konvoyu mu? Evet. Oo, çok rüzgar var, çok. Oo, uçarız ya. Olsun, güzel güzel rüzgar havası alıyoruz. Mekana geldik ama inanılmaz rüzgar var. Oy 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 oy, deniz gibi olmuş ya. Vay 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 vay. Evet abi.
Var ya. Geri gelin lan bu tarafını atma, Dubai'ye götürüp saklıyor çünkü. Dubanın sağında kalalım. Zaten dipten aşağı doğru bir akıntı var. O da götürüp Dubai'ye takıyor, jig kalıyor orada. Kara kara bakıyorum, ne oldu?
Kesilir rüzgar ya.
İyi rüzgar var.
Sıkıntı yok.
Tabii tabii. Ya siz niye böyle tersten?
Ben gerekli talimatı verdim yukarı.
Mikail. Mikail abiyle konuştun mu Yücel Hocam?
Miko benim kankam ya.
Evet, hazırlıklarımızı yaptık. Kazık çizmelerimizi giydik. Şimdi herkes hazırlıklarını yapıyor. İnanılmaz rüzgarlı bir hava var. Bakalım neler yapabileceğiz. Balık tutarız diye güvendik. Yiyeceklerimizi ona göre aldık. Balık tutamazsak açız. Bakalım ekip sahaya inmeye başladı bile. Haydi bismillah diyoruz. Ve başlıyoruz. Bize bol şans. Aramızda gölün ortasına kadar gidip balık tutmak isteyen arkadaşlar da var. Boy çizmesi arkadaşlar, bu boy çizmesi. Artık kasık göğüsü geçtik. Abicim şu şekil 1A. <laughs> Yücel hocam anca olur.
Ben bunu giyince Şirek gibi oluyormuşum.
Dev adam. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya nasıl yiyeceğiz lan?
Kubilay hocam siftahı yaptı. Daha dakika bir gol bir. Hocam hemen çalışan sahtemizi gösteriyoruz.
Abiciğim yapmayın şu işi.
Remixon 30 gram.
Herkes geliyor ondan sonra.
Ya kardeşim yapmayın ya. Söylemeyin.
Reklam yapmayın abi.
Hadi bakalım bol şans.
Bana bir poşet versenize.
Bismillah yaptık. Takım bilgisi vereyim arkadaşlar. Benim makinam Shimano Stradic C3 gördüğünüz gibi. Kamışım Daiwa Legalis Seabass 270 14-42 atarlı. İpim Shimano Kairik 16. Lider olarak da 0.28 Shimano'nun liderini kullanıyorum. Sahte olarak da Remixon'un 30 gramlık. Size de ayrıntılı olarak zaten göstereceğim. Sahtesini kullanıyorum. Geçen sene burada çok güzel iş yapmıştı. Yine az önce arkadaşımız iki tane alıverdi aynı sahteyle. Bakalım inşallah biz de bir şeyler tutarız. Artık balık tutarsak videonun devamı gelecek.
Köpek mi oynadın?
Evet, balık tutmaya küçük bir ara. Muhsin abinin ellerinden çay içiyoruz.
Ne oldu, Dayko çıktı mı?
Şehitler, gaziler geldi.
Hı.
Balık.
Balık. Bak 8-10 kere bak tam dereden kaldı tarafa ya.
Ya daha biraz ya.
Aynen aynen.
Ya rüzgar ara ara kesiyor böyle bir ya.
Ya abi burada balık abi.
Balık var. İndirebilsek balık var.
3'ten sonra duracağız diyorum ya.
Kesin bir şey.
Ha, balık yemeyeceğiz ayrı konu ama.
Adam da aldı.
Aldı balık abi.
Ha, aldı aldı.
Botu kimin dedi?
Şimdi bir arkadaşımız burada balık bulucuyla bir deneme yapacak. Bakalım balık bulucu da bu Deeper'ın zımbırtı. Bakalım aşağıda balık var mıymış? Test edelim. Çalışıyor mu?
Wi-Fi'den
Hemen gitti akıntıda.
bu akıntı.
Algılıyor mu şu an?
Dur bakayım. Bağlandı Deeper ama uygulamayı uzun zamandır açmadım. Güncelleme falan gerekiyorsa bakayım. Nerede görüyor musun? <laughs>
Şurada bir yerde ama ha.
Evet, geliyor ha.
Geldi mi? Ha.
Hadi bakayım, yanında balıklar bir şey gösteriyor mu? Şurada göstermeye başlıyor şeyleri.
Evet, bir sistem. Şu an tarıyor. Balığın esamesi yok. Boşa kürek çekiyor musun? Ha, orada bir şey çıktı lan o. Şu balık mı? Turuncu.
Turuncu değil de
Ok gibi bir şey çıktı. Ha.
o sarılar balık mı be? Şunun bir ikonlarını şeye çevirmem lazım. Basitleştirince bu biraz profesyonel görünüm galiba.
Aynen olabilir.
Balıklar balık şeklinde gözüksün diye. Ha.
Oo. Bir şeyler var.
Şu her türlü balık boyunu gösteriyor. Bir şeyler çıkıyor işte. Şunlar balık. Bak 2,5 metrelerde falan var.
Kıyıda. Belki küçük küçük balıklar vardır.
Ama abi şu an bayağı
Ha? Nerede?
Bayağı kıyıda şu an. Sahilde aynen.
Kıyıya gelmiş ya. Dur. Onu bu kadar suda zor.
Bir daha çekip atıp bakalım. Aynen. Sahile vurdu bizim bir. Top gibi çekiyor.
Değil mi abi? Değil mi? Yok ya.
Hasarlanmasın.
Bir şey olmaz.
Yeni mi aldın hocam?
Vardı, sezonu açamadık gibi türlü bir en son.
He. Kaça aldın? Ayıptır sorması.
Neden almıştık bunu? Decathlon'dan.
He.
Decathlon'dan 1600 aldım.
1600 liraya Decathlon'dan. Allah güzel icat ya. Daha böyle efektif olsa, daha böyle bir gösterse sanki.
Ya bu kadar suda zor ya. Gülleye dikkat.
Gülleye dikkat.
Sallamak istemiyorum çok.
Aynen.
Peşinden gidecek ekipman yok şu an.
Kopar mopar Allah korusun 1600 lira. Şimdi Deeper'a attık.
Ama çok yakındayız ya.
Bakalım bir şeyler gösterecek mi bize?
Şeyler var diyor gene de.
Balık.
1,5 metrelerde falan. Ama şu an anlık gösteriyor ya.
Değişiyor ya.
Dur, nasıl bir mantıkla bu gösteriyor?
Burada bir bariyer gibi bir şey var belki.
Yok, o iki atışı çektik ya, ondan muhtemelen şu an bunu gösteriyor.
Yeni atış galiba.
Aynen. Şu an daha bir şey yok. Daha ilerleme sallamam lazım.
Aynen. Şey 50 metreye falan atabilsen ama işte imkansız.
Rüzgarda zor iş. Zor. Deneyelim mi? Yok.
Ha, bu sefer çok güzel gitti. 10 numara. Şimdi anlarız. Vah. Yeni veriler gelmeye başlasın. Kamerada gözüküyor mu onu da çok merak ediyorum.
Lan ne yaptık? Niye böyle yaptı bu? Ha, başladı. Oo, diplerde büyükler var.
Oo.
10 metrelerde iyi balıklar var.
Oo, reis. Oo, balıklara bak 10 metreler.
Beyler, attığım yerin 10 metre dibinde. Balıklar dipte. Ha, bunu yukarıya nasıl çıkarıyoruz şimdi? Bunun uygulamayı şey yapmışlar. Ha. Beyler bence deneyin, diplerde var.
Hadi bakalım.
Attığımız yere.
Güzel. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Çizmelere sen koyabiliyor muyum?
<laughs> Saattir atıyoruz. En çok iş yapan jigler iş yapmadı. Ben de değişik maceralara gireceğim. Böyle saçma bir kerevit mi diyorlar buna, bir şeye sahtesi bu. Aslında bu tatlı sularda, tatlı su levreği ve turna için kullanılan bir şeymiş. Daha önce hiç skor yapmadım bunda ama bugün deneyeceğim, içimden geldi. Bakalım böyle belki saçma bir sahte iş yapar. Deneyelim bakalım neler olacak. Ekip burada, saldırıyoruz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 kişilik bir ekibiz. Şu an bir kişi 3 tane aldı, bir kişi bir tane aldı. Toplamda 4 balığımız var. Bakalım karnımızı doyurabilecek miyiz bugün? Adam akıyor ya. Bizde tık yok. Adam dördüncüyü aldı ya. Adam dördüncüyü aldı ya. Ay maşallah. Oo, bayağı da sağlammış ha. Koçum benim.
Çok zorladı ya. Bayağı bir zorladı yani.
Oo iyi.
Vay arkadaş ya, dipten mi aldın?
Süper. Karnımızı doyuracaksın Kubilay hocam.
Yok abi, dibe indirmedim çok fazla. Abi metodum oldu.
Hadi bakalım.
Oğlum senin neyin var? Misinalı mı dövmüyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım.
Vallahi biz de anlamadık ya. Küçük bir şeyler geliyor dedik. Bayağı küçük bir şey geldi. Yazık günah. Maalesef oltamıza takıldı.
Bir adet su yılanı ziyaretimize geldi. Netrix Netrix. Gidiyor. Ne? Ya buraya. Hoppa. <laughs> Evet, bir kişi daha aldı. Hoppa. Gidiyor yavru. Helal. Gelsin böyle. Kameralara bir poz versin abisine. Abisine kameralara bir poz versin. Hadi bakalım, hayırlı olsun.